Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün Ali abiyle birlikte yapı kapışması oynayacağız. İkimiz takım olacak ve belirli bir tema seçeceğiz. Bu temaya göre yapımızı yapacağız ve diğer oyuncuların yapılarını da oylayacağız ve birinciyi seçeceğiz bu şekilde. Bugün bayağı inançlıyım birinci olacağımız konusunda çünkü yapıda kendime güveniyorum. Olabilir miyiz abi?
Olacağız.
O zaman videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden yapı kapışmasının devamı için on bin like bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın şimdiden. O zaman Build Battle yapı.
<chuckles>
Abi girişime niye güldün ki? Komik mi?
Komikti.
Burası otuz iki kişilik. on altı tane takım olacak ve on altı takım yapıları yapacak.
Yok ya.
Biri ne demiş chatten? Hello ne diyor?
Bence kötü bir şey demedi ya. Sonunda S var.
Abi aklıma bir kelime geliyor sonunda S ile biten ama.
Benim gelmedi vallahi.
Söyleyeyim mi abi?
Söyleme söyleme.
Türk var mı yazdım.
<chuckles> Ne alaka? Varsa ne yapacağım Berat?
Sohbet etmek istiyorum. Ha bak, hatta olması lazım. Friki Taha artı Ali Sina diye biri katıldı oyuna. Onlar Türk. Ali Sina.
E yazıyor. Ali Sina'ya yazıyor ya.
Ya bu Türkler cevap vermedi.
Şey.
Verseler de onlarla iletişim kurup şey yapardık. Tema seçelim. Bilim adamı, lighthouse, hız treni, mancınık ve garaj. Bir kere bilim adamı değil, bilim insanı denir öncelikle. Mancınıktan yanayım ben. Lighthouse yapıyorlar. Lighthouse ne ya? Işık evi.
Lighthouse seçildi. Ben de galiba Lighthouse'a tık tıkladım. Bu ne? Lighthouse ışık evi değil mi?
Bunun başka bir anlamı vardır illa. Bir bakayım Google'a. Abi lighthouse deniz feneri demekmiş.
Deniz feneri ise eğer meşeden yaparız.
Şimdi
Soyulmuş meşe de olur. Taş olarak taş tuğla falan kullanırız.
mavi camlar alıyorum ben bir sürü. Açık mavi cam göbeği ve mavi camlar.
Ma Bir de deniz fenerinden yukarıya doğru bir fener, normal ışık feneri.
Ee, fener, fener. Aynen fener. Onu koyduğumuzda çalışıyor mu bu fener? Çalışmıyor.
Onun için de bir demir alacağım. Demir bloğu. Demir blok bloğundan yapsak da olur. Kapı falan filan lazım.
Hmm. Yeri su yapabiliriz direkt. Suyun üzerine bir ada inşa edebiliriz. Ne dersin?
Başladık mı biz?
Evet başladık. Şu an yedi dakikamız var toplam. Şu an altı dakikamız kaldı bile.
O zaman başlıyorum ben. Şuradan başlatıyorum Berat.
Yeri kum yapayım.
Oğlum de, koyduğum demirler de mi kum olacak?
Sadece yer. Bak buraları kum yaptım.
Tamam güzel.
Şimdi ben şuradan bir silmeye başlayayım abi.
Süper.
Burayı bir deniz kıyısı gibi göstereyim. Şöyle şuradan. Buraların hepsini su koyacağım.
E bu niye çalışmadı bu fener? Bu fener niye çalışmadı?
Nasıl koyabiliyoruz?
Hayır ya, fenerin çalışması lazımdı ya. Aklımda deli projeler vardı. Çalışması lazımdı. Niye çalışmıyor? Neyse böyle fener dursun işlevsiz. Nasıl?
Aa çalıştı, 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 çalıştı.
Hah tamam, süper süper süper.
Yerleri hallediyorum abi.
Oğlum çok az dakikamız var Berat.
Abi hallederiz diye düşünüyorum ya. Heyecan yap yapmayalım lütfen. Ben bizde olduğunu düşünüyorum bunun.
Aynen Berat, bizde kesin.
Ayrıca Ali Sina'ya kötü verelim ayrıca. Çünkü cevap vermedi bana. Çok içimde kaldı şu anda Ali Sina.
Ali Sina bul bizi.
Yorumlara gel bro.
Oğlum bir şey yap Berat, hiçbir şey yapmıyorsun.
Abi nasıl yapmıyorum? Bak buraları temizliyorum ben şu anda.
Ya ne yapacaksın? Suyu ne yapacaksın Allah rızası için ya?
Abi görünüm, görünüm.
Suya falan filan kimse bakmayacak bile.
Bakacak herkes o nasıl göründüğünü gör şey yapacak. Sen inan bana, bakacaklar buraya. Su çok önemli abi. Deniz feneri diyoruz. Deniz feneri nerede olur?
Suda olur. Dört dakika kaldı ya. Çok gerildim Berat. Berat internette bir videoya falan baksaydık, izleseydik.
üç. <laughs> Hayır.
Vallahi bir şeyler deniyorum Berat. Umarım Nasıl gözüküyor?
Şu ana kadar eh işte. Ha, iyi diyemeyeceğim. Eh işte gözüküyor abi.
Hiç yardım etmediğin için olabilir mi acaba?
Ben ne yaptım ama bak su yaptım ben buraya.
Ya oğlum çok önemli değil su ya.
Abi önemli.
Allah Allah, artık bırak şu işleri de.
Sen abi orayı devam et sen.
üç dakika kaldı. üç dakika, sadece üç.
Sen devam et. Ben şeker kamışı koydum buraya. Yine tropikal görüntü. Bir ağaç yapacağım. Ağaç fidanı. Fidan. Kum ağacı var mı kum ağacı? Nasıl oluyor kum ağacı?
Yok abi yok. Bu işler zor. Ya bunlar blokları tek seferde böyle komutlarla falan koyabiliyorlar mı?
Hayır, komut yapamıyorsun. Keşke olsaydı.
Ya gerçekten şu anda var ya aşırı derecede gerildim. Yetişmeyecek bu. Şuraya bir kapı yapmam lazım.
Heh.
Dışarıya çık.
Büyüttüm.
E şuraya bir merdiven yapacağım. Alakasız oldu. Taş merdiven yapayım. Ya taş merdivene gerek yok. Normal dümdüz merdiven.
Abi çok güzel görüntüler koyuyorum ben buraya. Çok güzel görüntüler.
Ya abi hiç gerek yok diyorum Berat. Gel artık.
Abi dur, rahatta kal ya.
Gerek abi anlamıyorsun. Gerek yok diyorum. Bak yetişmeyecek şurası.
Bu niye büyümedi? Allah Allah, yetişir abi, yetişir sen.
Bir dakika kaldı. Gel Berat ama hiçbir şey yapmadın. Hiç yardımcı olmadın yani. Ne yapıyorsun? O da belli değil. Hiçbir şey yapmamışsın ki.
Abi orman ağacı koyuyorum buralara. Bak orman ağacı koyuyorum.
Ama böyle oynayacaksak niye oynadık ki biz bu iş, bu oyunu yani?
Ben gerçekçi görüntü katıyorum. Lütfen anla.
İki kişilik takım olduk ama hiç takım olduğumu ben hissetmedim Berat.
Tamam şimdi geleceğim yanına abi. Şimdi geleceğim. Şimdi geleceğim. Çok az kaldı. Şunu da büyütelim.
İstersen gelme Berat yani. Bitti, zaman bitti zaten. Bir dakika kaldı.
Tamam geldim abi. Şimdi ne yapıyoruz? Söyle bana.
Ya bırak ya. Ne yaparsan yap. Şunu devam ettir işte bir şekilde. Onu mu tarif edeceğim? Bir dakika içerisinde anlatana kadar. Aha bir dakika kaldı zaten. İstediği, istersen bir şey yapma.
Tamam şimdi. Şimdi bir de şöyle yapalım mı?
Ne bileyim şimdi iç tarafına da şöyle yapacağım yani.
Şöyle.
Başka bir anlamı yok.
Ben burayı cam yapacağım abi. Burası full cam olacak.
Ya ne alaka Berat? Cam ne alaka mesela?
Dur.
Ya kır şunu Berat.
Bir üstü cam olsun.
Allah rızası için ya.
Abi böyle cam olmasın mı burası?
Olmasın Berat.
Olsun ya.
Vallahi olmasın ya.
Vallahi mı? Tamam olmasın o zaman abi.
Anlamsız. Çok anlamsız. otuz saniye Berat. Şunu, şuna bir çatı atalım bitsin gitsin hadi.
Ee, bir de bir bir de bir köylü koyayım abi ben buraya.
Ya ne yapacaksın köylü? <laughs> Ay kafayı yiyeceğim ya.
Köylü buradan incelesin abi. Deniz fenerinin çalışanı o. Ee, tamam sen orayı yapıyorsun. Ta, burayı kapatacak mıyız üzerine?
on beş saniye. Kapı üstünü kapat. Bir şekilde üstünü kapat Berat. Bir şekilde üstünü kapat.
Kapatmayalım bence üstünü.
Üstünü kapat.
Üstünü kapatmayalım.
Üstünü kapat. Berat üstünü kapat.
Abi.
Fener fe Allah Allah.
Abi. Abi sanki bir yarım oldu gibi. Oha.
Aa, adamlara bak, bize bak ya. Sadece su çekmişler altına.
Oha çok kötü. Çok kötü, çok kötü yapmışlar abi. Bizimki daha güzel bak, harbi diyorum.
Fena değil abi.
Bizimki gördüğünde fener olduğunu anladım.
Fena değil.
Ben çok berbat verdim, beğenmedim. Çünkü çok klasik ya. Bu ne?
Bu kötü, bu kötü, bu kötü.
Bu, bu yapamamışsınız. Hiçbir şey yapamamışsınız. Noobs, o kadar dakikanız, yedi dakikanız vardı.
Olmamış, olmamış.
Bunu mu yaptınız be?
<chuckles> Ya oğlum sanki sen bir şey yaptın.
Berbatsınız. Çok kötüler abi.
Bu da güzel.
Bu ne? Yer su bile değil. Su bile değil yer. Bu ne?
Bence bu ilkine fena meh diyeceğim.
Hmm, ben aynen meh diyeceğim buna.
İlkine fena değil dediğim için. Lan adamlar su koymuş her tarafa, geçmişler fenere.
Tamam.
Sen kumla uğraştın o kadar.
Abi bu bayağı berbat ama şimdi buna, buna baktığında bu bayağı berbat.
Olmadı bu berbat. Berbat.
Uçak kete, uçak kete.
Olmadı.
Büyük ihtimal o ilki kazanacak gibi hissediyorum ama bizimki bir gelsin. Bu ne lan?
Oğlum bu çok kötü lan, bu ne?
Bu ne yapmış ya böyle?
Berbat. E, e.
Amaç?
Oğlum bizimki daha iyi bundan.
Çok kötü. Bu anlamamış ki konsepti.
Yani e,
Ha, bitmemiş, bitmemiş, bitmemiş. Bitirememişsiniz. yedi dakikanız vardı, nasıl bitiremediniz be?
meh diyeceğim.
Berbat.
Sanki biz çok bitirdik ya.
Rezalet. Biz bayağı bitirdik abi.
<laughs> Yani bilmiyorum. Meh diyeceğim buna da.
Bence kötü.
Şu anda beni kıpır kıpır eden ilkiydi sadece. Onun dışında yok. Çok kötü, çok kötü. Berbat.
Bu ne ya? Ne inşa etmeye çalışmış? Buraya, buraya Van Gölü canavarı.
Oğlum bizden kötü yapanlar varmış.
Abi Van Gölü canavarı yapacakmış buraya herhalde. Yetmemiş zamanı.
Bizden kötüleri varmış. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Oo, nerede? Oha, yukarı bak.
Bu saçma. Bu saçma. Bunu yapamaz. Bunu bitiremezler.
Fena değil.
Böyle yapamaz.
Efsanevi, herkes çok iyi oy verdi buna. Efsanevi seçildi yapı.
Oğlum bunu nasıl bitirmişler?
Abi dedim ya sana çok iyi oyuncular var bu oyunda diye.
Meh diyeceğim buna.
Manyak yapıyorlar. Abi bu gemi de yapmış. Ben gemi için meh veriyorum. Gemi güzel. Deniz feneri de ortalama. Tamam, mehi hak etti.
Oğlum bizim sıramız nerede?
Bu, bu bir gece vakti yap.
Bu berbat.
Ben meh buldum bunu bence. Okey. İdare eder.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Bu nerenin deniz feneri ya?
En azından sonuncu olmayacağız Berat.
Biz ilk üçe gireceğiz. Bu ne?
İlk üçe girecek çok yapı var. Deniz fenerinde genelde kırmızı beyaz falan yapıyorlarmış ya. Ben hiç bilmiyordum bu mevzuyu. Deniz fenerleri kırmızı beyaz mı olur Berat?
Hmm. Genelde bak bizimki bu şekilde. Çok iyi. Ağaçlar var.
Bizimki bu. Oğlum çok kötü ya.
Evet.
Aşırı kötü.
Çok iyi duruyor. Bakayım ne veriyor insan. Efsanevi veren var abi. Efsanevi verdi bir kişi bize.
Abi yok çok kötü.
Bir dakika.
Kaç?
Üçüncüyüz. Üçüncüyüz abi. Üç, üçüncüyüz abi, dedim sana ilk üçe gireceğiz diye.
Gerçekten mi?
İyi bir yapı yaptık biz.
Oha!
Bu birinci büyük ihtimal.
Bence o, bence o gökyüzüne giden şey var ya, o kurtardı bizi.
Bence ağaçlar abi. Tamamen ağaçlar kurtardı bizi.
Ağaç falan ben görmedim. Ağaç falan mı koydun sen oraya?
Ben birkaç tane ağaç yaptım. Biz o kıyıya uğraştık o kadar. E, yapı da fena değil. Herkesinkinden çok daha farklıydı bizim yapımız. Hani herkes kırmızı beyaz yapmış.
Evet.
Bizimki bence en iyisiydi kırmızı beyazlar dışında.
Ya bu sefer çevreyle uğraşma.
Ve
Direkt yapıyla uğraş Berat, olur mu?
bakalım ne, ne çıkacak ona göre bakalım. Zürafa, kütüphane, doğum günü partisi, savaş, ninja. Ninja'yı seçmeyin oğlum gidip ya. Doğum günü partisini seçeceğim ben.
Savaş ne ya?
Savaş çıkmasın ya. Savaş çıktı.
Savaş.
Abi birkaç kişi birkaç kişi ninja'ya da oy veriyordu.
Ne yapacağız?
Sence iki tane ninja'nın savaşını mı yapsak?
Ya oğlum hayır.
Çünkü o ninja diyen insanları da etkileriz.
<chuckles> İki tane çöp adam, iki tane çöp adam savaşsın.
Zombi köylülerle köylüler savaşabilir. Abi bir tarafa, şu tarafı full zombiyle kaplayalım, böyle yarıdan bölelim. Bu tarafı full zombi olsun. Bu tarafı full köylü olsun.
Onlar geldiği zaman savaşacaklar mı baktıkları zaman?
Hayır ama savaş hazırlığında olacaklar.
Böyle arena mı yapalım yani ne?
Evet, arena gibimsi bir şey diyorum ben. Böyle alalım.
Tamam arena yapıyorum. Gel gel yardım et o zaman. Ya Berat yine boş boş işlerle uğraşıyorsun şu anda.
Abi.
Farkındasın değil mi?
Ha böyle yan mı koyacağız burayı da? Tamam.
Ne bileyim ben bilmiyorum işte. Düz koyamayacağım için hızlandırmak için böyle yan koydum. Ne yaptın lan? Öyle değil. Allah Allah. Blok koyuyor. Üç tane blok koydu. Onları da yanlış koydu ya.
Ha tamam, ben düzelttim orayı.
Bir tane daha böyle. Sen içini içine süslemelerini falan yap. Ben böyle gelirim tribünlere.
İçi süslemeler tamam. Meşe, meşe kullanıyoruz. E, meşe kullanmayalım ya, ladin.
İçine zombi mombi savaştırmak için koyman lazım bir şeyler. Onlar bakarken acaba zombiler görünecek mi? Görünmeyecek herhalde. O zaman sadece arena yapmış olacağız yani. Çok saçma olacak.
Abi şöyle yapacağız. Yeri kırmızı yün yapıyorum.
Ve yeri kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz tabii ki de, evet. Şöyle yapacağım.
Bir tane daha çevireceğim. Oğlum şu kaç dakika kaldı yazmasa ekranda ya. Geriliyorum ya.
Abi rahatta kal. Bu el bizde. Az önce zaten ilk üçe girdik.
İlk üçe nasıl girdik lan biz?
İyi bir yapı yaptık çünkü.
İyi bir yapı yaptım.
Abi yaptık. Birlikte takım oynadık biz.
Gerçekten takım mı oynadık oyunu?
Evet. Ya sen ağaçları çok hafife alıyorsun oradaki ama o ağaçlar çok etkiledi oylamayı.
Peki birinci kazanan nasıl yaptı orayı?
Bilmiyorum. Ya bütün yaptı. Abi Abi yok, hile değil.
İmkansız abi, onlar hile.
Benim karşıma Instagram'da ben gördüm böyle yapı yapabilen adamları. Abi gerçekten sapık gibi öyle bir blok koyma hızı yok.
Ciddi misin?
Çok iyi oynuyorlar. Bulursam atarım sana Insta'dan.
Berat ne yapıyorsun şu anda içeride? Aa çok güzel oldu. Çok güzel oldu Berat, aferin sana. Ben şuraları düzeltiyorum.
İki buçuk dakikamız kaldı.
İçine ne yapsak? İçi çok önemli Berat. İçine ne yapacağız Berat?
İçi...
Bir şey düşün. Hızlıca düşün ama.
Ya bence zombileri atalım içine işte dediğim gibi. Ama
Abi zombiler onlar varken görünmeyecek diyorum sana.
görünecek tabii. Niye görünmesin?
Ya içinde zombiler falan filan mı dolaşacak onlar bakarken?
Şey... Evet ama ayıracağız abi zombileri bir yere.
<clears throat>
Mesela bir yere zombi koyacağız. Ortasına çit çekeceğiz. Diğer tarafa köylüleri koyacağız. Tribüne de köylü atalım. Tam.
En son köylü koyacağız galiba değil mi?
Tam yerleri, yerleri sen hallet o zaman abi.
Zombiler duracak. Bu arada zombiler yanarlar gündüz vakti.
Yanmaz, burada yanmıyorlar. Burası farklı.
Nereden biliyorsun?
Abi sen yerleri... Ha, sen orayı mı yapıyorsun? Tamam, yerleri ben halledeyim hemen.
Ben şurayı yapıyorum. Zombiler de sana kaldı Berat. Hızlı ol, hızlı ol.
Aa, çok bir buçuk mu? Ne alaka bir buçuk kaldı hemen ya?
Ben bir yere kapı yapmam lazım Berat.
Yap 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 yap.
Tam ortası neresi? Yaklaşık olarak şurası.
Tamam şimdi zombi burada duracak.
Şöyle gel abi. Şöyle gel abi.
Köylü köylü köylü.
Kapı lazım. Kapı, kapı, kapı. Tamam kapıları attım Berat.
Çok iyisin, tamam.
Harika, harika. Devam, devam. Daha çok, daha çok Berat. Daha çok.
Bunların bana bakması lazım. Bunların bana bakması lazım. Bana bakın. Bana bakın. Abi arenayı yaptık da savaşı yapamadık ya. <laughs> Savaşı yapamadık sanki. Buradan da bir kutup ayısı izlesin. Bu yaratık desteklenmiyor. Kutup ayısını da izletebiliyor.
Tamam Berat.
Abi.
Oynama. Bence çok iyi oldu. Bu ne lan?
Yani ıı, girmiş. Böyle olmaz.
Bu ne?
Direkt kötü verdim. Bu ne?
Bu ne oğlum?
Biz savaş helikopteri falan yapmaya çalışmış herhalde ama ne?
Geç. Hayır, hayır, hayır. Hiç, hiç.
Ha bu ne şey? E, Battle Bus.
Bak.
Battle Bus şey P U B G'de, bu Fortnite'da.
Yanlış taraftan ilerliyorlar. Yanlış taraftan ilerliyorlar.
Abi Fortnite'da seni atan şey var ya o.
Olmaz. Kılıç kılıç olmaz.
Bu ne?
Olmaz. Bunlar berbat. En iyisi bizimki. En iyisi bizimki.
Boti.
Biz alacağız.
Bikiti.
Biz alacağız Berat.
Evet abi bu arada kimse yapmamış. Ne demiş? Amin.
Hayır abi, savaş dediğim böyle yansıtılmaz.
Amineç. Ne demek Amineç?
Bu ne lan? Bu ne abi?
Heh bak bir bu.
Berbat, berbat.
Bu yine okey gibi ama bitirememişler. Berbat veriyorum o yüzden bitiremedikleri için.
Hayır, hayır, hayır. Bak bizimkini gör. Bizimki efsanevi. Bizimki efsanevi.
Abi efsanevi veren var mı? Ne veriyor insan? Efsanevi veren var bu arada. İyi veren, epik veren görüyorum. Çok güzel verenler görüyorum abi. Abi kazanacağız. Efsanevi falan var abi.
Kazanacağız, kazanacağız. Bu ne lan?
Çok saçma, ne alaka?
Olmamış.
Bu ne?
Olmamış. Biz alıyoruz Berat. Biz alıyoruz Berat.
Bom bomba atılıyor herhalde burada da. Bu çok saçma olmuş yani. Beğenmedim.
Biz alıyoruz. Yansıtamamışlar. Biz alıyoruz.
Burada da bir savaş. Bu ne ya? O nasıl bir vücut yapmış?
Bu fena değil, fena değil. Buna şey berbat diyeceğim.
Abi Netherite'dan vücut yapmış yani, çok saçma. Buraya ne yazdın sen? Saçma sapan bir şey. Bu ne abi?
Oğlum biz alıyoruz Berat, şaka mı?
Abi oha, ekrana çok büyük bir sansür geliyor arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Oha, oha ama yani.
Bu ne? Burada çoluk çocuk var, yapmayın böyle şey.
Bu ne lan?
Bu ne ya? Abi olmamış ya.
Abi çok pislik insanlar.
Gerçekten olmamış. Düşünememişler.
Evet.
Düşünememişler arena fikrini.
Aa hiçbir şey yok yine.
Alıyoruz.
Hiçbir şey yok yine. Aa Battle Bus. Bu da Battle Bus yapmış.
Abi bu ne?
Şey abi, Fortnite'da seni aşağı atıyor ya otobüs.
Abi geçsinler bu işi ya. Burası Minecraft, Fortnite değil.
Oo bir saniye.
Ee, bu aa Clash Royale.
Clash Royale yapmış.
Tamam meh diyorum ben buna. Clash Royale'in hakkında severiz yani.
Eh. Olur olur olur. Okey.
Bu ne?
Bu ne ya?
Yine Fortnite'le alakalı mı?
Oğlum.
Geç.
Yine mi?
Hayır.
Yukarıda mıymış yapı? Çok saçma. Çok saçma.
Hayır hayır, bu da olmaz.
Bu ne?
Biz aldık Berat, söyleyeyim.
Oo bu bu da fena değil gibi ama.
Meh diyeceğim ben buna.
Ben de berbat diyorum çünkü bitirememişler. Yoksa okeydi.
Kim?
İkinciyiz.
Ya kim birinci?
Bu niye birinci? Bu niye birinci? Bu niye birinci?
Abi bu nasıl birinci ya?
Abi biz hak etmiştik ya. Biz hak etmiştik.
Abi biz almıştık bu maçı. Bu olmaz, bu birinci olamaz ya.
Ya çok saçma, çok saçma gerçekten abi.
Abi kendisi bile şaşırmıştır birinci olduklarına, bak sana söyleyeyim yani.
Abi lobi atıyorum o zaman arkadaşlar. Bir üçüncü olduk, bir ikinci olduk. Birincilik hakkımızdı bu arada, hakkımız yendi. Umarım sıradaki yapı kapışması videosunda o birinciliği alırız abi. Yaklaşıyoruz gitgide. Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yapı kapışmalarının devamı için kesinlikle videoyu beğenin. Ne kadar hızlı like atarsanız o kadar hızlı yeni bölümü gelecek. Ayrıca ekrana da bir kaos modu koydum. Yine ekiple oynadık. Çok efsane bir videoydu. Buradan gidip izleyebilirsiniz. Burada da hayatımızın en iyi Bed Wars videosu var arkadaşlar. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.